Merhaba sevgili Galatasaraylılar, Ferah TV YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Evet, yine bir Galatasaray gecesinde, Galatasaray videosunda sizlerle beraberiz. Yanımda tabii ki daimi konuğum, artık konuğum değil, kanalın müdavimi sevgili Zeki Uzundurukan var, değerli eşim var. Evet, Galatasaray'la ilgili tüm videolarımıza Galatasaraylı takipçilerimiz gerçekten o kadar yoğun ilgi gösteriyor ki bana çok güzel destek oluyorsunuz. Hepinize her video öncesinde teşekkür etmeyi bir borç biliyorum. Videolarımı izliyorsunuz, beğeni atıyorsunuz ama bu arada hala abone olmayan takipçilerim de varsa, sevgili Galatasaraylılar varsa ve gurbetçi Galatasaraylılar, lütfen onların da Ferah TV YouTube kanalına abone olmalarını rica ediyorum. Zira her gün değişik transfer haberleriyle karşınızda oluyoruz ve tabii ki sizlerin aboneliği, beğenileri bizleri motive ediyor. Ben daha çok şevkle çalışıyorum, daha çok haber araştırmasına gidiyorum ve Zeki Uzundurukan'ı daha çok sıkıştırıyorum. Galatasaray, Galatasaray diyerek. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Ben de kısaca şunu söyleyeyim. Evet, yani her defasında bunu A Spor'daki yayınlarımda, Fotomaç'taki yazılarımda da söylüyorum. Dünyanın en büyük kulüplerinden biri olma yolunda ilerliyor Galatasaray. Özellikle taraftar ve sosyal medya gücü, dijital medya gücü anlamında Galatasaray Avrupa'nın sayılı takımlarından ilk 5'e girer. O derecede potansiyelli, güçlü, birbirini sımsıkı kucaklayan bir taraftar topluluğuna sahip ve çok eğitimli, çok kültürlü, çok naif, eleştirmeyi bilen, oturup kalkmasını bilen, yani Türkiye standartların üzerinde bir topluluk Galatasaray taraftarları.
Evet. Kesinlikle. Vizyonu geniş bir taraftar. Üst düzey takipçisiniz sevgili Galatasaraylar, üst düzey taraftarsınız.
Hayır, onun dışında bir defa okuyorlar, araştırıyorlar, kendilerini geliştiriyorlar.
Evet, dinliyorlar.
Bu çok önemli. Yani Galatasaray taraftarı neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Şimdi öyle bir şey var ki isim vermeyeceğim. Yani her takımın da elit taraftarları mutlaka var ama bir de her şeye tepki gösteren, en ufak bir eleştiriye ki doğru olarak eleştirmemize rağmen sen bu takımın düşmanısın diyenler var.
Evet.
Ya bu akıl tutulması, başka bir şey değil yani.
Tabii.
Kendi taraftarlar, sonra bakıyorum benim eleştirdiğim, küçücük bir eleştiri yaptığım hocayla ya da futbolcuyla ilgili fanatiklik derecesinde o takımın taraftarı küfür ediyor hocasına, Oyuncularına.
Evet. Sahada küfür ediyor, evet.
O zaman ben düşmansam sen nesin kardeşim, yapmayın. Ben niye düşman olayım?
Evet.
Her defasında söylüyorum, ben bütün takımlar başarılı olsun istiyorum. Ama Galatasaray taraftarı her yerde kendini belli ediyor kardeşim. Yurt dışına çıktığımızda da belli ediyor.
Evet.
Anadolu'nun en ücra köşesine gittiğimde de duruşuyla, insan ilişkileriyle, konuşmalarıyla, övgüsü ve eleştirisiyle farklı ön plana çıkıyor. Ben o yüzden Galatasaray taraftarına teşekkür ediyorum. Oturup kalkmasını biliyor, eğitimli, kültürlü.
Evet.
O yüzden bu kadar başarılı zaten Galatasaray. Çünkü 12. adam demek en az 3 takım içindeki 3 güçlü oyuncu profiline denk geliyor.
Evet. Taraftar çok önemli.
Ya şimdi Rams Park'ın tribün atmosferini, o coşkusunu, Icardi'nin gol attığı maçlardan sonraki o Aşkın Olayım şarkısıyla taraftarların coşkusu, o tribün manzaraları ki o eskiden yılbaşı kartpostalları olurdu simli böyle çok güzel, çok duygulanırdık.
Çok önemli. Evet. Evet, evet, evet. <laughs> Çocukluğumuzun kartları.
Tabii işte Noel Baba'nın işte at arabasıyla hediye taşırken orman içinden, karlı orman içlerinden geçen çok işte o kartpostallar gibi ve Erden Timur'un elinde böyle bir sunum var, sunum dosyası.
Evet, evet. Gözümün önüne geldi şu an.
Bunun bir de CD'leri var. Artık CD demeyelim de işte nedir o? USB'leri var. Direkt izleyebiliyorlar cep telefonu.
O coşku anını gösteren
Şimdi Mane izliyor onu mesela. Şaşırıyor adam. Mane ki dünyanın en büyük takımlarında oynayan çok müthiş bir oyuncu.
bu kadar coşku.
Hayran kalıyor ya, bu ne diyor arkadaş? Yani ben tabii Avrupa'ya döneceğim ama bir dakika ya diyor.
Taraftarın güzelliğini görünce.
Bu Galatasaray'ı menajerine diyor ki bu Galatasaray'ı şöyle bir kenarda tutalım biz diyor. Sezon sonu diyor teklifleri değerlendirirken hani birinci sıraya Galatasaray'ı koyalım diyor.
Evet.
O yüzden ben takip ediyorum.
O taraftar coşkusunu yaşamak için.
Sevgili Galatasaraylılar merak etmeyin. Hani Mane'yi getireceksek getiririz. Bu arada sevgili Galatasaraylılar siz bilirsiniz. Galatasaray'ın şampiyonluk yaşadığı bir sezon, Başakşehir'le çekiştiği sezondu yanılmıyorsam. Şampiyon oldu. A-Spor'da Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarının olduğu gece takım oyununu yapıyoruz. Orada dedim ki Galatasaray'a şampiyonluk hediyesi olarak yönetim Falcao'yu getirecek dedim. Diagne gidiyor, Falcao geliyor dedim. Ve herkes benimle dalga geçti sosyal medyada orada burada ve benim tweetim duruyor. Şampiyonluk gecesi o zaman Twitter, şimdi X, orada tweetim duruyor. Ve Galatasaray Diagne'yi gönderdiği gün Falcao'yu getirdi. Falcao'yu açıkladı. Hatta rahmetli Mustafa Cengiz dedi ki biz dedi bunu A-Spor canlı yayında bir etkinlikte söyledi. Zeki kardeşim gel dedi.
Evet.
Biz dedi Falcao'yu transfer edeceğimizi Zeki Uzundurukan'dan öğrendik dedi. <laughs> Çünkü ben çok transfer haberleriyle haşır neşir olduğum için bir baktım ki ya Falcao tam Galatasaray'a gelecek kıvama gelmiş.
Evet.
Sakatlık yaşadı vesaire falan ama Çok büyük bir yıldızdı. Hatta Arda Turan onunla ilgili gökten sinek geçse ona bile röveşatayla gol atar. O derece uçan sineği bile kaleye gönderir, gol atar. O derece müthiş bir oyuncuydu. Benim sevdiğim Falcao'yu dönem çok seviyordum. Şimdi Edinson Cavani mesela, ona da hayranım. Hala da çok iyi maçlar çıkarıyor. Şimdi tabii Icardi.
Evet.
Icardi'yi sevmeyen yok yani.
Bence de.
Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Trabzonsporlu, Galatasaray'ın dışına, artık sınırlarımızın dışına çıkan iki futbolcu var. Eskiden Alex Hagi vardı.
Icardi'nin bir...
Şimdi Muslera var, Icardi var. Yani Icardi ve Muslera'yı sokakta gören her çocuk, her fanatik takımın taraftarı kucaklar, sevgi gösterisinde bulunur.
Aynen. Evet.
Çünkü bunlar insan, bunlar adam gibi adamlar.
Evet.
Futbolculukları da, duruşları da öyle.
Bazı futbolcular gerçekten topluma mal oluyorlar ya.
Zaten Muslera'nın tabii.
Bir takıma mal olmuyorlar. Yani topluma mal oluyorlar.
Neyse uzatma. Aslında bugün şunu söyleyeyim sevgili Galatasaraylılar.
<laughs> Evet. Galatasaraylıları bekletmeyelim.
Bazı arkadaşlar hani çok uzun videolar diyor ama o kadar çok haberim var ki elimde. O kadar çok bilgiler geliyor ki, yağıyor ki. Bugün tabii Galatasaray'ın bir gövde gösterisi vardı. O biraz bahset istersen.
Evet.
Orada da Muslera'nın sözleri müthiş.
Aynen. Evet. Bu arada yeşil uyumumuz da bu gece dikkat çekici olmuş.
<laughs>
<laughs>
Yeşil Murat'tır, bunu unutmayın.
Aynen. Peki evet, hemen ben giriş yapayım, sonra sözü Zeki Uzundurukan'a bırakacağım. Evet, bugün Galatasaray Kulübü 5 futbolcusu ile sözleşme uzattı ve adeta Rams Park'ta bugün bir gövde gösterisi yaptı sevgili Galatasaraylılar. Rams Park'ta gerçekleştirilen törene Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek, Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur ile sözleşmeleri uzatılan futbolcular katıldı. Kim sözleşmesi uzatılan futbolcular? Hemen okuyorum size. Kaptan Fernando Muslera, Torreira, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz ve Kaan Ayhan katıldı törene. Sözleşmeleri uzatıldı bu futbolcuların. Ve Muslera şöyle güzel bir açıklama yaptı törende. 13 yıl bir ömür geçirdim. Hayatımdaki en önemli anlardan biri. Sonsuza kadar bu takımın parçası olmaya devam edeceğim dedi. Ve hemen şu notu düşmek istiyorum. Muslera Galatasaray'da 16 kupa kaldırmış bir futbolcu.
Müthiş. 16 şampiyonluk.
Gerçekten çok önemli. Bu arada hemen şunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Neler söylemiş Muslera?
13 yıl bir ömür geçirdim. Hayatımdaki en önemli anlardan biri, sonsuza kadar bu takımın parçası olmaya devam edeceğim demiş.
Yani müthiş.
Evet, evet.
Sonsuza kadar Galatasaraylıyım demekle birlikte Galatasaray'da futbolu bıraktıktan sonra profesyonel olarak ya kaleci antrenör olur ya da işte antrenörlük kurslarına gider.
Futbolu Galatasaray'da bırakacak. Evet.
Önümüzdeki 5-10 yıl sonra Galatasaray'ın teknik direktörü de olabilir.
Evet, evet.
Muslera Türk futbolunun bir rengi arkadaşlar. Artık Dursun Özbek şunu söyledi. Biz seni bir yabancı futbolcu olarak görmüyoruz. İçimizden biri, Türk gibi görüyoruz.
Aileden biri oldu ve Türk, evet.
Türk gibi görüyoruz. Bizden biri olarak görüyoruz dedi. Onore etti. Orada Dursun Özbek çok güzel bir şey söyledi. Abdülkerim Bardakçı Konyaspor'da oynarken Fenerbahçe'nin de gündemine gelince Ali Koç açıp diyor ki senin işte bonservisin 2,5 milyon euro. Sen bu parayı eder misin ya diyor. Abdülkerim Bardakçı da bu sözün üzerine diyor ki bana diyor ne kadar çok artık para da teklif etseniz ben Fenerbahçe'ye asla gitmem diyerek sonra Galatasaray devreye giriyor ve Galatasaray bu transferi gerçekleştiriyor ve işte Abdülkerim Bardakçı'nın ne kadar büyük bir futbolcu olduğunu gördük ve bugün Dursun Özbek de dedi seni transfer etmeden önce sana burun kıvıranlar vardı ama biz hiçbir zaman seninle ilgili tereddüt etmedik dedi.
Evet. Hı hı.
Yani Abdülkerim Bardakçı'yı da onore etti orada.
Evet. Hemen bir dipnot geçmek istiyorum. Bugünkü törende gözler Okan Buruk ve Mertens'i aradı.
Evet.
Okan Buruk'la ilgili Zeki Uzundurukan'dan sonra en son söz alıp ben de küçük bir haber bilgi vereceğim. Neden Okan Buruk ve Mertens yoktu diyerek topu Zeki Uzundurukan'a atıyorum ve transfer gelişmeleriyle sendeyiz.
Evet. Tabii. Şimdi Okan Buruk'un olmamasını doğal karşılıyorum. Çünkü Galatasaray'da Haziran ayında, yani lig bittikten sonra bir seçim var. Yeni gelecek yönetimin önünü açmak için böyle fair play'e yakışır, Dursun Özbek yönetimine yakışır bir davranışta bulundu. Belki bir aday çıkacak, kazanacak ve o aday diyelim ki bir teknik direktör ismi var kafasında.
Hı hı.
Onunla devam etmek isteyecek. Hani onu zor durumda bırakmamak için yeni yönetime bırakıyor Okan Buruk'la ilgili sözleşme kararını ama benim bildiğim Dursun Özbek devam edecek. Hatta Erden Timur'u da ikna etti. Erden Timur da devam edecek. Ama Galatasaray yönetimini de daha güçlendirmek için motivasyon ustası, futbolcularla ilişkileri çok iyi olan, geldiği her dönemde Galatasaray'da şampiyonluk yaşayan Abdurrahim Albayrak'ı da yönetimine katacak.
Hı hı. Almanya.
Yani daha da güçlendirecek yönetimi.
Katmayı düşünüyorum.
Abdurrahim Albayrak demek aynı zamanda kasa kolaylığı demek.
Evet.
Galatasaray'ın ekonomik olarak çıkmaza girdiği anda hemen kasa kolaylığıyla işte futbolcuların transfer taksitleri mi ödenecek?
Daha rahat yol alması demek.
Hemen Abdurrahim Albayrak oradan kasasından, bütçesinden çıkarıp futbolcuların alacaklarını verir ama sonra da tabii o paraları tahsil eder. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Yani Abdurrahim Albayrak'ın da Galatasaray'da alacağı yok. Onu da söyleyelim.
Evet. Galatasaraylı takipçilerimizi artık daha fazla bekletmeyelim ve hemen transfer haberlerine geçelim.
Evet. Evet. Günün bombasına geçelim. Şimdi Galatasaray tabii ki stoper arayışlarını sürdürüyor. Çok isim var. Haklı olarak çok isim var. Ama çıtayı o kadar yükseğe çıkardı ki Galatasaray. Dev bir isim. Dev bir isim. Ben çok heyecanlandım açıkçası o isimle ilgili bana bilgi gelince.
Bu isim kim biliyor musunuz sevgili Galatasaraylılar? Kim Min-jae. Yani şu anda dünya üzerinde 100 değerli futbolcu arasında, yani bonservisi en değerli, en pahalı 100 futbolcudan biri şu anda Kim Min-jae. Ve Kim Min-jae ile ilgili olarak Galatasaray Bayern Münih'le bir ön görüşme yaptı.
Hı hı.
Evet, Bayern Münih'le niye bu kadar iyi ilişkiler içinde? Şampiyonlar Ligi'nde iki maç oynadı Bayern Münih'le Galatasaray. Artı Sacha Boey'i Bayern Münih'e verdi. Yani bu alışverişte, bu maç ortamında dostluk gelişti. Hatta Kim Min-jae'nin Sacha Boey'in sözleşmesi kapsamında Galatasaray Bayern Münih'le de iki hazırlık maçıydı ama sanırım o bire inecek. Bir hazırlık maçı oynayacak. Almanya'da oynanacak ve bu hazırlık maçında tribün gelirleri de Galatasaray'a verilecek. Galatasaray oradan da bir para kazanacak. Yani Bayern Münih ile Galatasaray arasında bir dostluk var.
Evet.
Dost kulüp oldular. O yüzden Kim Min-jae de Bayern Münih'te şu anda yeteri kadar forma şansı bulamadı. Bayern Münih evet, Bundesliga'da 11 yıl sonra 11 yıldır üst üste şampiyon olan Bayern Münih bu sezon Bayer Leverkusen'e şampiyonluğu kaptırdı. 16 puan gerisinde kaldı. Bayer Leverkusen'in de şampiyonluğu öyle böyle bir şampiyonluk değil. Nasıl top oynadılar gerçekten. Ama Bayern Münih'in amacı şuydu. Galatasaraylılar da iyi bilir. Her sene şampiyon oluyorsunuz ama neden Şampiyonlar Ligi'nde iyi değilsiniz diye eleştiriliyordu. O yüzden Harry Kane'i aldılar. Lewandowski'den vazgeçtiler ve şimdi o Bundesliga şampiyonluğunu kaybeden Bayern Münih yarı finale yükseldi. Tabii Borussia Dortmund'u da tebrik edelim. Onlar da Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyorlar.
Evet.
Şimdi Kim Min-jae ile ilgili şunu söyleyeyim ben. Galatasaray öncelikle Kim Min-jae'yi kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Bir sezonluğuna kiralamak istiyor. Kim Min-jae'yi Galatasaray ikna etti, onu söyleyeyim. Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor. Çünkü Bayern Münih'te yeteri kadar oynayamıyor. Bayern Münih farklı bir takım. Sacha Boey de oynayamıyor mesela. Onlar da şu var. Mesela sevgili Galatasaraylılar, şampiyon olan Bayer Leverkusen'de sol bekle sağ bekin skor katkısı 45'in üzerinde. Gol katkısı 45 sol bek sağ bek.
Evet.
Artık şu bekleniyor böyle takımlarda. Sol bekle sağ bekle öne çıksın, asist yapsın, gol atsın. O yüzden bunu söyleyelim. Galatasaray Kim Min-jae'ye Bayern Münih'te aldığının daha fazlası bir yıllık ücret teklif ederek ikna etmiş. Oyuncunun hedefi aslında İtalya'ya dönmek, İtalya'da oynamaktı ama Galatasaray'dan gelen teklif Fenerbahçe'de oynadığı için daha önce İstanbul'u biliyor, Galatasaray'ın tribün atmosferini bildiği için Galatasaray'a tamam demiş.
Evet.
Siz yeter ki kulübümle anlaşın.
2-3 hafta bir gelişmeler olacak yani Kim Min-jae ile ilgili lig bitene kadar.
Onu da takibinde olacağız.
Galatasaray'ın ilk hedefi stoperde. Niye stoper alıyor Galatasaray? Çünkü Davinson Sanchez gitti gidecek arkadaşlar. Napoli'nin 20 milyon artı 5 milyon bonus 25 milyon teklif ettiğini biliyoruz. Daha önce size anlattım. Ve Galatasaray'ın bu transferden beklentisi 30 milyon euro. Tottenham'dan 9,5 milyon euroya almıştı Galatasaray. Çok büyük para kazanacak oradan. Yani bu paradan daha iyisini, Davinson Sanchez'ten daha iyisini almak istiyor.
Çok iyi bir kar, evet.
Nelson da gidebilir bu arada. Onu da söyleyeyim. O yüzden Kim Min-jae'yi almak istiyorlar.
Çok hareketli gündem.
Yani Kim Min-jae'yi 2021 yılında Beijing Guoan'dan Fenerbahçe almıştı ilk. 3 milyon euroya transfer etmişti. Fenerbahçe'de müthiş bir performans gösterince Güney Koreli stoper bir sezon sonra 18 milyon euroya Napoli'ye gitmişti. Napoli zaten başı sıkışsa Türkiye'den, Fenerbahçe'den, Galatasaray'dan futbolcu almaya kalkıyor hemen. Biz de Napoli'den artık futbolcu almaya başladık. Onu söyleyelim. Sonradan işte Napoli'de çok başarılı olunca yaz transfer döneminde tam 50 milyon euroya Bayern Münih'e gitmişti. 50 milyon euroya. Napoli buradan büyük para kazanmıştı. 27 yaşında daha Kim Min-jae. Alman ya da yani Bundesliga'da bu sezon 29 maça çıktı. Bir gol 2 asisti var. Piyasa değeri 55 milyon euro. Demin dedim de en pahalı 100 futbolcudan biri dünya üzerindeki.
Evet, çok pahalı bir piyasa değeri var.
Sözleşmesi 2028'de bittiği için kiralama konusunda bir sıkıntı olmayacak Galatasaray'ın. Güney Kore milli takımında da 61 maçta oynadı. 4 golü var. Kim Min-jae dünyanın en değerli 100 futbolcusu listesinde yer alıyor. Bunu söyleyelim. Yani Kim Min-jae haberi bana geldiğinde açıkça söyleyeyim ben heyecanlandım. Yani Kim Min-jae'yi bir an Galatasaray formasıyla hayal ettim. O tribünlerin yaşatacağı atmosfer, tribünlere yaşatacağı coşku, tribünlerin Kim Min-jae'li kadro nedeniyle sahaya vereceğin enerji müthiş olur.
Coşkusunu düşündün. Evet.
Böyle bir planı var Galatasaray'ın. Yine Kim Min-jae olmazsa ya da Nelson da giderse diye Galatasaray'ın stoper havuzu çok genişledi. Yeni yeni isimler var. Onları da paylaşacağım.
Evet.
Bunların hepsi açık söyleyeyim. Hani dersiniz ki, diyebilirsiniz ki ya çok isim söyledin ama gelmiyorlar. Evet, biz haberciler transferde bir oyuncunun o kulübe transferinin gerçekleşme ihtimali %5 bile olsa haberci olarak veririz bunu.
Vermek zorundayız.
Diğer taraftan da transfer haberciliğinde dünyanın hiçbir tarafında teyit mekanizması işlemiyor. Ama Galatasaray Kulübü sağ olsun en azından yalanlamıyor biz bir haber sorduğumuzda. Olumlu ya da olumsuz Bir cevap vermiyor ama o diyaloglardan biz anlayabiliyoruz bunca yıllık tecrübemizle. Bu Galatasaray'ın radarında olan bir isim diyoruz. Tabii ki bazı oyuncular, listedeki oyuncular bir saat gündemde kalıyor. Oyuncu direkt diyor ki çocuklarımın okulu var, gelemem.
Gelmem diyor.
Eşim rahatsız, gelemem. Eşim hamile, gelemem. Ben gelemem, İstanbul'da yaşamak istemiyorum. Bir sürü şey diyebiliyor. Ya da 300 maddelik bir sözleşme gönderiyor. İşte ben çok gördüm, sözleşme örnekleri de gördüm.
Evet.
Eşi çok titiz oluyor mesela, İstanbul'sa Boğaz manzaralı bir yalı istiyorlar.
Evet.
İşte ne bileyim villanın işte her yıl mobilya masrafı, işte nedir o mimarisi, her şey tepeden tırnağa yenilenecek. İşte özel şoförler, özel araçlar.
Bunlar da aslında kulüpler için çok maliyetli değil mi?
Tabii sen ne diyorsun? O kadar da maliyet, business class uçuşlar, ondan sonra ne bileyim işte tatiller, bakıcı için bile ayrı ev istiyorlar.
Yani gerek var mı ama tabii. Evet, evet, evet.
Bakıcı için ayrı şoför, ayrı araç istiyorlar. Bir sürü şey, neyse.
Evet.
Onları Galatasaray aşıyor.
Devam edelim. Evet.
Sonuçta bunu söyleyelim. İkinci isim Manchester City'yi durduran Nacho Fernandez. Maçı izleyenler bilir. O da Galatasaray'ın radarına girdi. Real Madrid'in yıldız ismi Nacho Fernandez. Bu da stoper ama bu oyuncu deneyimli ama 34 yaşında, onu söyleyeyim. David Alaba'nın sakatlığı ve Eder Milito'nun takıma yeni yeni dönmesinden dolayı ilk 11'de kendine yer bulmuştu. Ancelotti'nin verdiği şansı iyi değerlendiren Nacho Fernandez en son Manchester City maçında takımın en iyilerinden biri oldu. Real Madrid Nacho'nun gösterdiği performans ile İngiliz devini eledi. Çünkü acayip nasıl savunma yaptılar. Maçı izleyen Galatasaraylılar bilir. Yani evet, Ancelotti'yi eleştiriyorlar ama Real Madrid böyle işte o kupayı defalarca kazandı. Yine kazanacak gibi duruyor. Futbol sonuca bakıyor çünkü Ancelotti.
Evet.
İspanyol stoper bu sene Ancelotti'nin görev verdiği tüm kulvarlarda 36 maça çıktı. 34 maç yaşında olmasına rağmen 24 kere de İspanya milli takımında oynadı. Bir golü var. Sözleşmesi sezon sonu bitiyor. Asıl vurucu olan burası. Hem stoper hem sağ bek hem de sol bek de oynayabiliyor. Enteresan bir oyuncu, joker bir oyuncu. Bonservis değeri 4 milyon euro. Çünkü yaşlandığı için öyle. Ve 2012 yılından beri 12 yıldır da Real Madrid forması giyiyor. Önemli bir isim. Onu söyleyeyim.
Evet.
Yine başka bir isim daha var.
Bayağı da bir isimler var. Evet.
Şimdi onu sonra vereyim. O Rafael Varane.
Bir bomba görüyoruz.
Rafael Varane da bomba.
<laughs>
Evet, bu da bomba bir isim. Stoper havuzuna her gün yeni bir isimler ekleniyor dedik ya. Rafael Varane da Manchester United'la sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Galatasaray'ın ilgilendiği oyunculardan biri. Biliyorsunuz Galatasaray orta sahaya Christian Eriksen'i istemişti Manchester United'dan. Manchester United oyuncu ile ilgili gerekli kolaylığı sağlarız, siz yeter ki oyuncuyla anlaşın demişti. Manchester United'dan Christian Eriksen'i de istiyor Galatasaray. Rafael Varane da Galatasaray'ın listesine girdi. 30 yaşında oyuncu. Menajeriyle temas kurmuş Galatasaray ve şartlarını sormuş. Futbol kariyerine Lens'te başlamıştı. Altyapısında. 2010'da Lens'ten A takıma yükseldi. 2011'de 11 milyon euroya Real Madrid'e imza attı. 10 yıl burada başarıyla forma giydi. Rafael Varane, Fransız oyuncu.
Evet.
2021 yazında 40 milyon euroya Manchester United'a geldi. Manchester United'la sözleşmesi sezon sonunda bittiği için Galatasaray ilgileniyor. Güncel piyasa değeri 25 milyon euro. Manchester United 30 maça çıktı bu sezon. Onu da söyleyelim. Şimdi
Evet.
yine gelecek vadeden bir 22 yaşında forvet oyuncusuyla ilgilendiği söyleniyor Galatasaray'ın. Çok fazla bu oyuncu ile ilgili bilgi alamadım. Teyit ettirmem lazım. İlerleyen günlerde iş ciddiye binerse bunun bilgilerini sizinle paylaşırım. Zan Vipotnik. Bu oyuncu Fransız basınının bilgisi bu yalnız. Bizim değil. Fransız basını diyor ki Galatasaray diyor Lig 2 ekibi Bordeaux'da forma giyen Hırvat forvet Zan Vipotnik'le ilgileniyor diye bir haber yazdı. Ve haberde mali olarak zor durumda olan Bordeaux, yani Fransız ekibi diyor, 22 yaşındaki golcü için gelecek teklifleri değerlendirmeye aldı diyor. Zan Vipotnik bu sezon Bordeaux formasıyla 34 maça çıktı. Hırvat santrfor 8 gol 2 asist yaptı. Vipotnik'in kulübüyle sözleşmesi 2028'de bitiyor ama hani Galatasaray'ın bu oyuncuyla ilgilenebileceğini, gelecek vadeden oyunculara çok ilgisi olduğu için Galatasaray'ın böyle bir bilgiyi paylaşıyor Fransız basını. Bu bilgiyi de size vereyim. Diğer taraftan biz hani Okan Buruk'u dedik, oraya da bir şeyi unuttum.
Evet.
Onu da söyleyeyim senin haberine geçmeden önce. Okan Buruk'a İtalyan takımlarından ilgi var arkadaşlar. Serie A takımlarından çok ilgi var.
Evet.
Senin haberin var ama benim kişisel kanaatim şu sevgili Galatasaraylılar.
Benim haberim o yönde.
Sen haberini okusan da ben şimdiden o bilgiyi vereyim.
Evet.
Okan Buruk, Dursun Özbek yönetimi görevde kaldığı sürece Galatasaray'da devam eder. Zaten Dursun Özbek de Erden Timur da Okan Buruk'u tutar. Ama Okan Buruk'un şartlarının daha da iyileştirilmesi lazım.
Evet.
Aldığı ücretin artırılması lazım.
Evet.
Yönetim de bunu yapar zaten.
Ama güzel tarafı şu, seçim sürecindeki Galatasaray teknik direktörle şu anda sözleşme uzatması etik olmazdı.
Evet.
Çünkü diyelim bir aksilik oldu. Son anda dedi ki Dursun Özbek benim sağlık problemlerim var. Allah korusun çekiliyorum der.
Çekiliyorum.
Başka bir yönetim gelir, o da der ki ya ben Okan Buruk'u düşünmüyorum.
Tabii.
İşte ben Mourinho'yu düşünüyorum diyebilir. O zaman sıkıntı yaşanmasın diye tabii yeni yönetimin işini kolaylaştırmak için bunu yapması doğru ama ben Okan Buruk'un Galatasaray'da devam edeceğini düşünüyorum.
Evet. Her ihtimale bir parça da olsa yer vermek lazım. Evet. Tabii.
Şimdi sen aldığın haberi ben de merak ediyorum bu arada, ben görmedim.
Evet, ben de bu yönde. Evet. Tabii çok başarılı bir teknik direktör, rekorlara imza atan bir teknik direktör oldu Okan Buruk. Evet, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek her ne kadar biz Okan Buruk'la anlaştık desek de bu anlaşmayla ilgili de KAP bildirimi gelmedi henüz. Ve İtalyan takımları da dediğin gibi peşinde ve ben Spartak...
Tabii. Ha, burada gireyim istersen. Doğru, kap bildirimi zaten bugün sözleşme uzatılanlar arasında Okan Buruk da yoktu, Mertens de yoktu, gözlerimiz aradı.
Evet. Evet.
Mertens'le ilgili şunu da vereyim, lafı uzatıyorum ama Mertens'le ilgili sevgili Galatasaraylılar merak eder.
Hani o... Evet.
Mertens niye yok diye. Mertens şu anda Galatasaray'ın Icardi'den sonra bence Muslera, sonra da Mertens gelir. Çok önemli bir oyuncusu. 10 numarası, beyni, kara kutusu, her şeyi Mertens ve Mertens'in sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Mertens'in evet yaşı 35'i geçecek, 36 olacak ama Mertens'le ilgili şu var sevgili Galatasaraylılar. Galatasaray Mertens'i tutmak için çok çabaladı. Mertens'e Belçika takımlarından teklifler var. Suudi Arabistan'dan Galatasaray'da aldığının 5 katı daha fazla ücret veren, belki 10 katı olacak sezon sonu bilmiyorum. Suudi Arabistan'dan baş döndürücü teklifler var ama en önemlisi Mertens'e MLS'ten teklifler var.
Evet.
Mertens sanki 1-2 yılda MLS'te oynayıp futbolunu bırakmak istiyor.
Bırakır.
Yani şu an için Mertens Galatasaray'ın sözleşme uzatma teklifini geri çevirdi ama sezon sonu ne olur bilmiyoruz. Belki ikna olur. O yüzden bugünkü imza töreninde yoktu.
Evet.
Mertens işte ben hani eşim aslında ailesi Milano'da yaşamak istiyor ama MLS'ten bir takımla anlaşabileceğini düşünüyorum. Ya da Suudi Arabistan'da çünkü Mertens gibi oyunculara 40-50 milyon euro yıllık ücret veriyorlar. Belki de bir yıl orada oynayayım, küpümü daha fazla doldurayım düşüncesinde olabilir. Ama ben Mertens'in Galatasaray'la özdeşleştiğini düşünüyorum. Bir yıl daha oynayacaksa ne edip edip Galatasaray'ı ikna edip onu tutması gerektiğini düşünüyorum. Devam edelim.
Bunu da göreceğiz zaten.
Evet.
Evet, İtalyan takımları dedik. Spartak Moskova'nın baş döndürücü bir teklif sunduğu duyumlar arasında iddia edildi Okan Buruk'a.
Ya onu ben birkaç ay önce duydum ama onu teyit ettirememiştim.
Hı hı.
Yeni o zaman enteresan ha.
Evet, yani ben de öyle bir bilgi aldım.
Nereden gelmiş o bilgi?
Bizim de kendimize göre bir <laughs> spor çevremiz var sevgili Zeki Bey.
Var mı? Vay, beni atlatmışsınız.
<laughs> Evet. Evet, biliyorsun Spartak Moskova'nın başında Boşnak teknik adam Vladimir Sliskovic var ama evet, beklenen başarıyı yakalayamadı Rus ekibi.
<laughs> Başarısız. Evet.
O yüzden Okan Buruk'a teklif yaptıklarını duydum.
Ve Rus ekibinin gelecek sezondan geçerli olmak üzere 2 yıl için 5 milyon euro garanti ücret ve 2,5 milyon euro da bonuslar teklif ettiği öğrenildi.
7,5 milyon euro yani.
Evet, hayli iyi rakam.
İyi para.
Okan Buruk dolaylı yollardan gelen bu teklife şimdilik Galatasaray'da şampiyonluğa koşuyorum diyerek bir cevap vermiş.
Kabul etmez şu an.
Şimdilik değerlendirmeye almamış.
Evet.
Tabii ki artık ligde de çok dönüm noktası artık. Böyle bir cevap vermiş ama gelen teklif bu yönde. Yani böyle bir teklif olduğu Spartak Moskova'dan iddia ediliyor Okan Buruk'a. Dediğin gibi bakalım ne olacak ilerleyen günlerde göreceğiz.
Yani sen de güzel haber bulmuşsun. Ben hani Okan Buruk'un Galatasaray'dan teklif geldiğinde hani şöyle Spartak Moskova diyelim ki 5 milyon euro teklif etti. Galatasaray'da 3 milyon euro teklif etti.
Kalır diyorsun.
3 milyon euro Okan Buruk için daha değerli olur. O 2 milyon euro zarar eder orada belki tekliften ama Galatasaray'da kalır. Çünkü gerçek bir Galatasaraylı. Taş yerinde ağırdır. Ben Okan Buruk'un Galatasaray'da kalmasını istiyorum.
Ben de aynen öyle düşünüyorum. Hı.
Ama işte ne bileyim Milan olur, Juventus olur, bu tip kulüp, Inter olur. Böyle kulüplerden dev teklifler gelirse o zaman derim ki Okan Hocam git derim.
Kafası karışabilir. <laughs> Evet, evet, evet.
Türkiye'yi başarıyla temsil et. Yakışır sana ama yani A plus major liglerden A plus bir takımdan teklif gelmediği sürece Okan Buruk Galatasaray'da kalır çünkü Galatasaray Avrupa'nın A plus takımlarından biri zaten.
O şekilde de destekleriz. Evet. Bence dolu dolu bir gündem verdik sevgili Galatasaraylılara.
Tabii tabii. Bu kadar gayret gösterdiğimize göre izleyen herkesin de abone olması lazım herhalde.
Daha ne olsun? <laughs> Evet. Abone olun, bildirimlerinizi açın. Videom geldiğinde, Galatasaray videosu geldiğinde bildirimleriniz telefonunuza düşsün sevgili takipçilerimiz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Ferah TV YouTube kanalından bu kadar ama biliyorsunuz ki takipteyiz. Yeni transfer haberleriyle her daim karşınızda olacağız.
Tabii bu arada söyleyeyim yani önümüzdeki hafta Galatasaray'ın profesyonelleriyle görüşeceğim. İşte Erden Timur, Başkan Dursun Özbek transferle ilgili neler olup neler bitiyor.
Evet.
Birinci ağızdan haberin kaynağından bilgiler alacağım ve sizlerle de paylaşacağım.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili Galatasaraylılar, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ferah TV'de kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.